Herkese merhabalar arkadaşlar. Hello. Şimdi bugün ne yapacağız? Elimde duran bu eyelinerları, sticker eyelinerları deneyeceğiz birlikte sizinle. Ee, eyeliner çekmek bazıları için çok zor olabilir. Belki böyle bir pratik bir şey işe yarayabilir. Hatta denedim bu arada. Ee, bütün eyeliner bana yakışmıyor. İsterseniz birlikte bir deneyelim önce. Sonra ben kesip denedim. O da mantıklı. Güzel oldu. E, fakat tabii ben eyeliner çektiğim için e, e, bana aslında daha çok da pratik gelmedi ama bazılarınıza pratik gelebilir. Şimdi öncelikle güzel küçük bir göz makyajı yaptım. Hatta böyle yakından gösterelim. Pırıltılı bir makyaj yaptım. Şöyle bir daha bakayım. Küçük bir göz makyajı yaptıktan sonra daha güzel dursun istiyorum çünkü. Ondan sonrasında eyelinerlarımızı denemeye başlayabiliriz. Şimdi zaten sağ ve sol şekilde gösteriyor size ne tarafı takacağınızı. Bütün deneyelim. Yani ben pek <laughs> bütün bana yakışmıyor ama bir deneyelim bakalım sizinle birlikte. Şu sağ taraf deniyoruz. Bakalım. Bu arada denedim ya daha önce söyleyeyim. Bir kere yapıştıktan sonra ikinci sefer kullanamıyorsunuz bunu. O yüzden çok dikkatli yapıştırmak lazım. Çünkü altta makyaj da var ya. Evet, şimdi dipten koyuyoruz. Bastırıyoruz. Görünüyor mu? Yavaşça. İşte bu kadar. Şu dibi birazcık tutalım. Yani şuraya koyuyorsunuz. Bakın dip tutmuyor. Daha önce de denedim de dibi tutturamadım. Bakın batıyor şu an orası mesela. Yani şöyle duruyor. Nasıl oldu? Ya şurası niye kalkıyor mesela, değil mi? Orası bir de acıtıyor yani, batıyor. Bakın gözüm yaşardı. Yani bilemedim. Hani beğendin mi derseniz e, çok konforlu değil böyle uzun. Yani kullanamazsınız bence. Çünkü bakın gözümü kapatıp açarken bu engel oluyor. Çünkü bu yapıştığı için bu birazcık böyle gözümü kapatıp açarken zorluyor beni yani, öyle söyleyeyim. Ama keserek denedim. O çok daha iyi oldu. Bakın onu deneyelim şimdi. Ay, gözüm yaşardı. Bakar mısınız? Gözüm yaşardı. Yani bilmiyorum. Bayağı da batıyor. O yüzden pek de bana göre değil açıkçası. Bir denemek istiyorum şimdi yerine. Şu kesmiştim daha öncesinde ben. Bakalım mı? Şu muydu acaba? Hangini kesmiştim bulamadım. Şöyle bir tane var. Hadi bakalım deneyelim. Bu çok kısa ama bence çok daha mantıklı. Kısa hali. Zaten ben yarım çekiyorum biliyorsunuz.
Bilemedim. Az önceki daha güzel olmuştu. Bir dakika. Keselim mi tekrar? Birlikte keselim. Bir saniye. Şunu çıkaralım. Ah, battı. Şimdi alıyorum bunu. Bir tane makasım var. Onu alıyorum. Bakın şurada zaten şöyle göstermiş. Şu kısım sağ tarafa, hani kuyruk kısmı bu. Şöyle görünüyor mu oradan? Şu kısım kuyruk kısmı. Oradan keseceksiniz. Şöyle yatay kesiyorsunuz. Bakın ben nasıl yapıyorum. Yatay. Şöyle. Kestim. Gösterdiğim şekilde. Şimdi deniyoruz. Bence böyle daha mantıklı. Bilmiyorum. Hadi birlikte yapalım. İşte bu kadar basit. Evet ve daha rahat oldu. Çok daha rahat. Bence güzel oldu. Eğer istiyorsanız mesela şunun ucunu devam ettirebilirsiniz. İsterseniz onu deneyelim birlikte. Dur şu öbürünü takayım. Öbürünü takalım. Bir dakika. Ne taraf? Şu taraf. Alalım onu. Yine keselim birlikte. Bu arada ölçü falan <laughs> dibe girmişim. Ölçü falan almıyorum. Direkt böyle şu şekilde çapraza doğru kesiyorum. Heh, kestim gitti. Şimdi bunu takalım. Hop. İşte bu kadar. Aslında gayet basit. Yani bence bak şimdi güzel oldu. Nasıl oldu? Fena değil aslında. Yani mesela geceye falan çıkarken olabilir ama şurayı bir boyayacağım ben. Hemen geliyorum, bir saniye bekleyin. Hemen geldim. Biliyorsunuz benim eyelinerım bu. E, çok severek kullanıyorum zaten. Maybelline'in. Şimdi birazcık alalım. Şöyle. Aynamı da elime alayım. Evet, şimdi boyayalım. Şimdi bir şey diyeceğim. Boyarken bu arada. E, bakın kalkıyor, görüyor musunuz şurayı? Yani o yüzden bir kere taktınız mı asla yerinden oynatmamanız lazım. Biraz kullanışlı gelmedi bana açıkçası. Güzel görünüyor olabilir oradan ama kullanışlı olmuyor bence. Yani şurayı da birazcık boyayalım. Hani doğa doğal dursun diye boyamak istiyorum bu arada. Şurada bir kesiklik var ya, belki görüyorsunuz oradan. Şurada bir kesiklik var ya, belki görüyorsunuz oradan. Şöyle yapalım. Aynen. Daha doğal duruyor şu an.
Yani bana sorarsanız <laughs> bana sormayın. <laughs> Bana sorarsanız bana sormayın. Çünkü ben böyle bir şey kullanamam büyük ihtimalle. Pek bakın bak gene kalktı. Yani şu olay nedir ya? Çok kötü duruyor mesela. Yani orayı boyadığım halde bak boy asa kalkmasa güzel. İşte böyle. Şimdi bir rimelle tamamlayalım işimizi. Belki daha doğal durur rimel sürürsek. Sürürsek. <laughs> Sürersek. Evet, rimelimizi de sürelim bakalım. Bu arada bir şey diyeceğim. Rimel sürerken de kalkıyor. Bu ne ya? <laughs> Bu olmamış arkadaşlar. Fail yani. Bu ne? Pek hoşlanmadım açıkçası. Hiç bana göre değil. Şöyle rimel biraz daha orayı kapattı. Aslında takma kirpik de olabilir buna. Ama yani bilmiyorum. O da takma kirpik birbirine yapışabilir. O zaman da güzel olmaz. Şimdi böyle yapalım. Evet. Bu şekilde. Ben alt kirpikleri çok sürmüyorum ama şimdi sürelim biraz. Daha böyle siyah olsun. Aslında alta da eyeliner'ı sürebiliriz. Daha böyle doğal olsun diye. Evet. Şimdi bir de ruj sürelim birazcık. Bakın nasıl yapıyorum ben. <laughs> İki tane rujum var benim. Böyle. Çok kırmızı geliyor çünkü. Şöyle tıt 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 damlatıyorum şöyle. <laughs> Değdiriyorum daha doğrusu. Üzerine de Ege gülüyor arkadan. <laughs> Bunu sürüyorum çünkü çok kıpkırmızı bir ruj o. <laughs> Aa, bulaştırdım çünkü aynaya bakmadan yapıyorum. Size bakarak yapayım dedim. Bir dakika. Şöyle sürelim. Hı hı. İşte bu kadar. Hadi bir daha yakından bakalım nasılmış. Şöyle duruyor. Yani bana sorarsanız olmadı. <laughs> Yani kötü değil aslında ama hani böyle gece bir yere giderken şöyle yakından bakın. Gece bir yere giderken olabilir. Çünkü pırıltıları var. Yani ama mecbur olmadıkça yani şunları alıp ben de yapıştırabilirim. Yani mecburluktan da değil de ay buraya yapıştır. <laughs> Yani bana sorarsanız çok da hoşuma gitmedi. Bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara bırakın o zaman. Sizin için denedim. Arkadaşlar böyle bir şey bu. E, Trendyol'da satılıyor bu arada. Almak isterseniz girip bakabilirsiniz. Linki de bırakırım isterseniz yorumlara yazın. E, belki siz beğenirsiniz. Belki kullanışlı gelir size. Daha kolayınıza gelir. Ama bana göre, bana sorarsanız eyeliner çekmeyi öğrenseniz çok daha iyi olur diye düşünüyorum. O zaman hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Ama lütfen kanalıma abone olmayı, Videomu beğenmeyi ve istiyorsanız böyle içeriklerin gelmesine lütfen yorum bırakmayı unutmayın. Şimdilik öpüyorum sizi. Herkese bay bay.